Marmara'daki müsilaj sağlığımızı, denizlerimizi tehdit etmeye ve ne yazık ki içimizi acıtmaya devam ediyor. Yöneticilerin, halkın ve iş dünyasının el ele verip çözmesi gereken bir çevre faciasını yaşıyoruz. Hepimizin payı var bunda. Bu konuda iyi niyetli ve desteklenmesi gereken ki bizim de birçok kez destekleyerek ekrana getirdiğimiz çalışmalar var. Ancak bu konuda dikkatinizi çekmek istediğimiz detaylar da var elbet. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin harıl harıl çalışıyor dediği iki geminin, Dökü bir ve Dökü iki isimli yüzey temizleme gemisinin aylardır Haliç'te yattığı ortaya çıktı.
Marmara ve İstanbul'da müsilaj tehlikesi sürüyor. Ama buna rağmen İ B B'nin müsilaj temizliğinde kullanıyoruz dediği gemiler aylardır park halinde.
Bir iki kere çıktıklarını gördüm. Daha ben görmedim yani.
Onun dışında
Hep buradalar yatış.
Uzun süredir burada e, yatıyorlar, evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi müsilajla mücadelenin aralıksız sürdüğünü söylüyor. Gemilerse Unkapanı Köprüsü'nde öylece bekliyor.
Bu iki gemi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait. İsimleri Dökü bir ve Dökü iki. Görevleri İstanbul'daki müsilajı temizlemek. Ama bırakın temizlik çalışması yapmasını, aylardır işte bu noktada bekledikleri belirtiliyor. Yani çalışma yapılmıyor. Ama İstanbul Büyükşehir Belediye yetkilileri yedi yirmi dört müsilajla mücadele ediyoruz diyor.
yedi yirmi dört sürekli çalışıyoruz. Dökü gemisini de yüzey temizlemede, müsilaj temizlemede kullanıyoruz. Yaklaşık üç yüz kişilikte kıyı temizliğinde çalışan personelimiz var.
Denizdeki e, pislikleri temizleyen gemilerdir. E, ama bunlar burada e, bağlı duruyor. Hani
Kaç zamandır?
Hani e, bayağıdır bağlı duruyor.
Dökü bir, yirmi beş Mayıs'la yirmi dört Haziran tarihleri arasında hiç hareket etmedi. Dökü iki ise sadece beş kez bulunduğu yeri terk etti. Ve tüm bu detaylar uluslararası gemicilik platformları tarafından da kayıtlara geçildi.